Dur dur, onlar çok fazla. Bir tane atacaksın, bir tane. Bir tane. Heh.
Ama bunu doyar mı?
Doyar doyar, merak etme. Hadi, hadi bir isim koyalım bari.
Hmm, Aslı da Efe.
Daha Aslı güzel de Efe olmaz.
Ama ben verince seni hatırlayacağım ya.
Tamam, tamam ama başka bir şey düşün. Efe olmaz.
Tamam.
Heh, bak tombalak çok güzel ya. Siz tombalakla birbirinize çok iyi bakacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Ama şimdi tombalak biraz uzun oldu ya. Tom olsun, Tom olsun, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Bak şimdi Tom Efendi, sen benim kaplumbağa Aslım'dan küçük Aslı'ma çok iyi bakacaksın. Yoksa külahları değiştiririz ona göre.
Abi, teşekkür ederim.
Ha canım. Ay canım benim, yeğenim, güzelim. Ah gel gel. Ah. Hadi şimdi küçük Aslı'ya da bir tane ver bakalım. Aferin. Yok, getir parmağını. Pıtı pıtı yap.
Aslı.
Gel gel. Mine şunları bana verir misin? Şş. Sağ ol.
Bu doktor da aynısını demiş ha.
Evet.
İki doktor da aynısını dediğine göre...
Ne yapayım, bırakayım mı?
Yok, ben öyle bir şey demek istemedim de.
Mine, bak ben pes etmeyeceğim. Kurtaracağım Efe'yi. Madem bunu başkaları yapmıyor, ben yapacağım.
Aslı, bak biz senin yanındayız. Ben senin yanındayım, hepimiz yanındayız da. Ama kendini bu kadar kaptırırsan ve bir şey yapamazsan çok daha fazla üzülürsün.
Ben yeterince üzüldüm zaten. Bundan sonra oturup ağlamak yerine bir şeyler yapmak istiyorum. Onu kurtarmak istiyorum. Ben inanıyorum Efe'nin kurtulacağına. Siz de inanın, tamam mı? Onun bize ihtiyacı var.
Sağ olun.
Kusura bakmayın. Acele ettim biraz ama işimiz çok acil.
Tabii anlıyorum.
İsterseniz direkt konuya gireyim ben.
Lütfen.
Ee, geçen sefer sizinle çalışmaktan çok memnun kalmıştık. Yine konseptimiz aynı. Yani ufak tefek bazı değişiklikler olacak. Detayları birazdan konuşuruz.
Olur.
Bizim için önemli olan iki tane konu var biliyorsunuz. Birincisi tabii ki sizsiniz. İkincisi de Özge Hanım'la çalışmaktan çok memnun kalmıştık. Yine kendisini kullanmak istiyoruz.
Hmm, tamam o zaman. Ee, ben şimdi işe gideyim. Sonra eve dönerken yemek getireyim, oldu mu?
Tamam.
İyi güzel oynuyorsun da biraz da kendi hayatına baksan.
Ne anlamadım anne?
Hani işe gidiyorsun, gelirken yiyecek getiriyorsun.
Tamam anne, anladım. Tamam.
Efe, ne yapacaksın oğlum, hiç düşündün mü?
Ne konuda anne?
Oğlum, iş kuracağım dedin, köfteci açtın ama bütün gün Aslı'nın peşindesin.
Anne sonra konuşalım mı ya şimdi? Bu ne?
Baban kendini suçluyor biliyor musun? Ben iyi bir baba olamadım. Düzgün yetiştiremedim evlatlarımı diyor.
Anne ne alakası var şimdi ya?
Ha ben bilmem. Varmış işte. Efe, bak aklını başına topla oğlum. Bu gidişin gidiş değil.
Anne bir evcilik oyunundan buraya nasıl geldik anlamıyorum gerçekten yani.
Ne oluyor anne?
Ne oluyorsa var mı Metin? İş güç diyorum hemen yan çiziyor beyefendi. Dükkan açtın şimdi ne yapacaksın diyorum. Hiç umrunda bile değil.
Anne merak etme. Ben Efe'ye güveniyorum. Ne yapar ne eder toparlar o dükkanı.
Ne diyorsunuz Deniz Bey? Bir karar verebildiniz mi?
Yani bana yaptığınız teklif çok cazip. Ee, ücret de makul. Yalnız ben Özge Hanım'la çalışmayı düşünmüyorum.
Yalnız? Neden?
Son e, çekimlerde aramızda bir takım tatsızlıklar oldu. O yüzden onunla çalışmayı tercih etmiyorum.
Anlıyorum.
Eğer başka bir modelle çalışmayı düşünürseniz...
Yok, Tamer Bey de özellikle kendisini istiyor.
E, peki ben size bir arkadaşımı önersem?
Deniz Bey, siz bir düşünün, hemen karar vermeyin.
E, acil demiştiniz.
Yok, yarına kadar vaktimiz var.
Bir daha karşılaşmayacak mıyız sandın? Hiç mi korkmadın? Senden korktum. Canım.
Hoş geldin.
Bu sefer yaş tahtaya bastı.
Ne yaptın? Gittin mi iş görüşmesine?
Gittim.
Ee?
Bu daha ön görüşme. Bir şey belli değil.
Hı. Umarım olur.
İyi misin sen?
Ben Aslı için çok üzülüyorum ya.
Ne yaptı yine?
Efe iyileşecek deyip duruyor. Kendini öyle bir inandırmış ki herkese de aynı şeyi söylüyor.
En azından kendine zarar vermeyecek.
Verecek. Uzun vadede zarar verecek tabii ki. Ya bir şey yapamazsa, ya elinden bir şey gelmezse? Sonuçta doktorun söylediğini duydun Deniz. Elimizden bir şey gelmiyor diyor. Sen istemiyor musun arkadaşını kurtarmak? Ben istemiyor muyum? İstiyoruz da. En azından bir yalana inandırmıyoruz kendimizi.
Doğru söylüyorsun.
Bir şey yapmamız lazım. Daha kötü olacak sonra.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Sağ ol anneciğim.
O tabaktakilerin hepsi bitecek, haberin olsun.
Tamam.
Sen hala bana kızgın mısın?
Yok, yok.
Sizin iyiliğiniz için söylüyorum ben. Siz şimdi büyüdük zannediyorsunuz değil mi kendinizi? Yok yirmi küsur yaşına geldim, yok otuzuma geldim. Ama benim gözümde hala küçücüksünüz.
Sağ ol anne.
Aman canım hemen yanlış anlama. Yani küçücüksünüz dedimse evladımsınız işte ya. Var mı ötesi? Endişeleniyorum, ne yapayım?
Aa, haklısın anneciğim, sen de haklısın.
Yok bir şey.
Abi ben şimdi seni düşündüm. Yemek vakti geldi.
Su kaplumbağası aldım da Aslı'ya. Gel.
Oğlum şimdi sırası mı?
Tamam anne şurası işte. Gel bakayım. Hadi at bakalım bir tane.
Güven.
Efendim?
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Ya benim hemen Tayfun Bey'i görmem lazım.
Ne oldu?
Anlatırım.
Ya neden? Ne oldu?
Arkadaşlar anlatacağım. Sen geliyor musun benimle?
Geliyorum.
Tamam hadi al montunu çabuk. Anlatacağım tamam. Hadi gel.
Aslı'nın halini hiç beğenmiyorum.
Ben de.
Ne yapsın kız, çırpınıyor işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.